Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi dutları topladık bahçeden, ağaçtan, tazesinden ve reçel yapmaya geçeceğiz. Dut reçeli, kara dut reçeli hem üstelik çok faydalı bir meyve olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Söylememe gerek yok. Ve lezzeti, tadı, hele reçel oldu mu muhteşem rengiyle enfes bir reçel. Şahsen ben dut reçeli olsun, gül reçeli olsun çok seviyorum. Böyle özellikle de kırmızı meyvelilerden olunca daha çok ayrı bir lezzetli oluyor ve daha çok da seviliyor. Şöyle dutlarımı topladım. Şimdi ayıklamaya geçeceğiz. Ölçüsü gram olarak vermeyeceğim ama bardakla ölçeceğim. Şöyle ben tam olgunlaşmamış olanlardan, genelde böyle hafif biraz sulanmış, biraz ekşimsi çünkü bu dutlar ekşi olmasını istiyorum özellikle ve daha diri olması için. Çok olgunlaşmamış olanlardan seçtim. Şu saplarını bıçak yardımıyla alalım. Bu şekilde hepsini temizledikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Bu videomu daha önce de çekmiştim, hazırlamıştım. Tabii ki şu an dut mevsimi geçti. Neredeyse geçti. Biraz geç oldu. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü bir türlü fırsat bulamadım editlemeye. Ve vaktinde tarifi paylaşamadım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonuna da basarsanız anında haberdar olursunuz. Şöyle dutların hepsini ayıkladım ve yıkadım. Bir su dökmeniz yeterli. Zaten tek tek elle koparmıştık. Çok yıkarsanız rengi suyu gider. Çok yıkamadım. Sadece bir su dökmeniz yeterli. İyice süzdüm. Tencereme aktardım. 3 bardak tepeleme dutum vardı. 2 bardak toz şeker koydum. Bana az geldi. 1 bardak daha ekledim. Pardon, dutlarım 3,5 bardaktan fazlaydı. Neredeyse 4 bardaktı. Bardakla ölçtüm. Ve üzerine şekeri döküp 2 saat kadar dinlendirdim. Sabaha kadar bekletmedim. 2 saat bekledikten sonra şöyle kontrol ediyoruz. Hafif erimeye başlamış ve altını açabiliriz burada. Ben kimi akşamdan sabaha kadar şekerde bırakıyor. Ben öyle yapmadım. Bu şekilde de olur, o şekilde de olur. Hani dutlarım çok erisin istemedim. Burada 2 kaşık su eklerseniz daha iyi olur ve kapağını kapalı bir şekilde çok kısıkta kaynayana kadar çok kısıkta bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika sonra kapağını açık tutuyoruz. Ortaya getiriyoruz ve bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Ta ki koyulaşana kadar şöyle kontrol ediyoruz arada. Su damlaları uzadığı zaman şöyle dökerken damlalar uzantı olduğunda kıvamı olmuş demektir. Bu şekilde yeterli. Öbür bir kontrol etme şekli de tırnağa damlatarak. Burada ben limon yoktu. Limon tuzu koydum. Yarım çay kaşığı limon tuzu koydum. Bir kaynaması döndükten sonra ve reçelim hazır. Altını kapattım. Gördüğünüz gibi rengi muhteşem. Enfes bir reçel. Kesinlikle öneririm. Yapın. Ben şahsen çok seviyorum. Özellikle kırmızı renkli reçellere bayılırım. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.